Power Trade Finance'tan herkese merhabalar. Ben Bora Öztürk. İyi bir hafta sonu diliyorum. Umarım tatiliniz iyi geçmiştir. Bugün tatilimizin maalesef son günü. Yarın yine bir koşturmacayla piyasayı takip etmeye devam edeceğiz. Bundan sonra sizlere bu şekilde bir hizmet de sunuyoruz. Her hafta sonu haftaya başlamadan önce o hafta boyunca takip etmemiz gereken önemli pariteler, fırsat vereceğini düşündüğümüz önemli fiyat hareketlerini hafta sonu sizler için komple derleyeceğiz. Her hafta içi bültende yayınladığımız 7 tane majör paritenin değerlendirmesini zaten sabahları yapıyoruz. Bu ek olarak hafta sonu hafta içine dair bizim bütün beklentilerimizle alakalı ve takip etmemiz gereken pariteler, fiyatlar, fırsatlarla alakalı bir video kaydı artık sizlere ulaştıracağız. Siz de pazar günü kahvaltınızı yaparken, kahvenizi içerken veya öğleden sonra çay saatinizde hem videoyu izleyip hem hafta boyunca neleri takip edeceğimizi siz de göreceksiniz. Bir teknik değerlendirme olacak bu hafta. Euro dolar, sterlin dolar, USD Japon yeni ve endeks artı bir de petrolle alakalı. Teknik anlamda takip etmemiz gereken önemli seviyeleri tabii ki bunu hafta içi temel tarafıyla da destekleyerek güncelleyeceğiz. Bültenlerde size aynı şekilde göndereceğiz. Bu videomuz bizim önümüzdeki hafta içi yani 19 Ekim ve 23 Ekim Cuma günü arası için takip edeceğimiz önemli senaryolar, önemli fırsatlar üzerine olacak. Euro dolarda 4 saatlik grafikte zaten bültenlerimizi yayınlıyoruz. 1 saatlik fırsatlar içinde gün içi yine güncellemelerimiz oluyor. 4 saatlik Euro dolar grafiğimizle bir başlayalım. Günlükten bir kontrolünü sağlayalım. Günlükte daha önce de yayınlamıştık. Ciddi bir sıkışma bölgesinden aşağıya doğru sert bir kırılım gerçekleşti. Daha sonra bir toparlama. Yani bir düzeltme veya yeni bir impuls hareketinin başlangıcı olarak değerlendirebiliriz. Fakat bu günlük bir zaman dilimi olduğu için günlük zaman diliminde mevcut duruma göre daha alt zaman dilimlerine inerek İşlem aralığımızı ve işlem fırsatlarımızı değerlendireceğiz. 1.18 seviyesi şu an 4 saatlik grafikte Euro dolar için önemli bir direnç bölgesi konumunda. Buradan sert bir tepki aldıktan sonra kanal içi hareketini bozup yeni bir önemli direnç seviyesi oluşturduktan sonra alttaki bizim beklediğimiz, bültenlerde de takip ettiğimiz 1.1687 destek bölgesine kadar bir sarkma gerçekleşti. Şu an bugün Lagarde'ın da bir konuşması olacak. Pazartesi günü de ekonomik takvimimize bir bakalım. Evet. Pazartesi günü saat 3'te FED Başkanı Powell'ın konuşması olacak. 15.45'te de tekrar Lagarde'ın bir konuşması olacak. Pazartesi yani diğer günlere nispeten biraz daha sakin geçmesini bekliyoruz ki zaten genellikle hafta başı ve hafta sonu cuma günü hani takvimde çok önemli bir veri olmadığı sürece biraz daha sakin geçiyor. Ama malum durumlardan dolayı ABD'deki seçimin yaklaşması ve sürekli sterlin tarafından, Euro bölgesi tarafından ve FED tarafından gün içinde ve hafta içerisinde sık sık açıklamalar ve tweetler olduğu için piyasa biraz daha hareketli olabiliyor. Volatilite yıl kapanışına doğru muhtemelen yükselecek. Biz de adım adım takibimizi yaparak potansiyel işlem fırsatlarını değerlendireceğiz. Şimdi bu 4 saatlik grafiğimize baktığımızda bizim için şu an hafta açılışıyla, yani daha doğrusu hafta açılışı itibariyle önemli olarak takip etmemiz gereken destek bölgesi olarak 1.1687 görünüyor. 1.1667 altında bir hareket olacak olursa artık son yükselişin başladığı nokta olan 1.1612 seviyesini izlememiz gerekecek. Bir saatlik zaman dilimine bir bakalım. Bir saatlik zaman diliminde de aynı şekilde 4 saatlik grafiğe ait çizimlerimiz mevcut. Kanal dışına bir güzel bir hareket yaptıktan sonra tekrar aşağıya doğru tepkisini aldı ve bir saatlik zaman diliminde aslında kendisine iki tane daha direnç bölgesi oluşturmuş durumda. Bunu da ekleyelim. Bizim bu haftadan beklentimiz ne olacak? Potansiyel olarak hala destek durumunda olan 1.1680 ile 1.1682 seviyesini takip ediyor olacağız. Eğer buradan bir tepki alacak olursa tekrar yukarı yönelimde önemli ilk direnç seviyemiz olan 1.1746'yı takip etmemiz gerekecek. 4 saatlik zaman diliminde de 1 saatlikte olduğu gibi aslında takip edeceğimiz bölgeler net bir şekilde görünüyor. Yani burada önemli olan ilk direnç noktası 17.82. Direnç çizgimizin üzerinde bir kapanış olmadı. Öyle bir durumda tabii ki direnç bölgesinin tekrar testini öngörebilecektik. Ama tekrar buradan bir satış baskısı yiyerek şu an haftayı direnç bölgesi içerisinde kapatmış görünüyor. Bizim takip edeceğimiz piyasa açılışıyla birlikte destek bölgemiz ve tekrar yukarı yönelimlerde potansiyel olarak, seviye olarak direnç bölgelerimizi takip edeceğiz. Sterlin dolara bir bakacak olursak, aynı şekilde 4 saatlik zaman diliminde takibini yaptığımız bir parite. Bültenlerde de aynı şekilde 4 saatlik özellikle sterlin dolarda öngörüde bulunuyoruz. Daha önceki seviyelerde zaten şu bölgeden bir alım yönlü işlem paylaşmıştık. Bu hedeflerini aldı, kanal içi hareketine devam etti. 1.30-35 bölgesi önemli bir direnç seviyesi olarak bahsetmiştik. Bültenlerde de sabah Money Talks güne başlarken yaptığımız programımızda da. 1.30-35 bölgesi üzerinde 4 saatlik bir iki tane mum kapanışı oldu fakat ne demiştik? Hacimli kapanış ve kalıcılık önemli olan. Orada tutunamadıktan sonra tekrar sterlin tarafında sert bir aşağı doğru kırılım oldu. Sterlin genel itibariyle zaten daha doğrusu karakteri itibariyle sert hareketlere çok müsait bir parite olduğu için bu inişin ardından sert bir şekilde tekrar direnç bölgesini kırmaya gelircesine bir hacimli alım görüldü. Ondan sonra tekrar direnç bölgesinden tepki alarak aynı oranda sert bir şekilde kanal dışına tekrar çıktı. Şimdi bizim burada kısa vade takip etmemiz gereken ilk direnç bölgesi 1.29.74. Sterlin dolar için asıl yükselişin başladığını öngörebilmemiz için, yani tekrar yükseliş hareketine başlayacağını öngörebilmemiz için 1.30.73 bölgesi üzerinde artık yeni bir 4 saatlik hacimli kapanış görmemiz gerekecek ki sterlin Brexit, çözümsüz bir Brexit muhabbetinden dolayı hala çok net bir şekilde yön vermiş durumda değil açıkçası ve pandeminin ikinci dalga endişesi de majör paritelerde ve endekslerde hareketliliğe sebep oluyor. Özellikle endekslerde bunun etkisini görüyoruz. Sterlin dolar için bizim takip etmemiz gereken bu hafta piyasa açılışıyla birlikte 1.27.62 destek bölgesini hep hala güçlü destek bölgesi konumunda olduğunu dile getirmiştik. 27.62 ve 27.62, evet şuradan bunu güncelleyelim.
Evet. 27.84 ve 27.62 bölgesi şu an bu parite için can simidi destek bölgesi konumunda görünüyor. Nasıl ki 1.30-73 bölgesi dışına çıkmadığı sürece yükselişlerin tekrar başlayacağını öngöremeyeceğiz. Burada da aynı şekilde 27.62, 27.84 bölgesi altında hacimli ve sert bir mum kapanışı görmeden yeni bir impuls hareketinin aşağı yönlü başladığını söyleyemeyiz. Şu an için neyi takip edeceğiz? Biz bu hafta 1.30-73 ve 1.27-62 bölgesi içerisindeki fiyat hareketini takip ederek kendimize yeni işlem fırsatları vermesini bekleyeceğiz. Sterlin dolar için durumumuz bu şekilde. USD Japon yenine bir bakalım. 4 saatlik aynı şekilde zaman diliminde takip ettiğimiz bir parite. Burada da bizim sürekli dile getirdiğimiz 105-103 destek seviyesi aynı şekilde sterlin dolarda olduğu gibi bu parite için can simidi konumunda görünüyor hala. Kırılımlar gerçekleşti 2-3 sefer fakat herhangi bir şekilde mum kapanışı olmadı. Hala burası potansiyel destek bölgesi olmaya devam ediyor. 105-103 altında bir kapanış ve kalıcılık gördüğümüz sürece bu paritenin tekrar 104 seviyelerine kadar geri çekilebileceğini öngörebiliriz. Yeni bir hareket için, daha doğrusu tekrar bir yükseliş hareketinin başlayacağını öngörebilmemiz için bizim burada önemli direnç bölgemiz olan 106.108 aynı şekilde 105-103'ün konumunda. Yani 105-103 ne kadar önemli destekse 106-108'de o derece önemli direnç konumunda. Bu bölge üzerinde bir kapanış, bir kalıcılık pariteyi tekrar yukarı yönlü yeni bir impuls hareketi içerisine sokabilir. Destek bölgesinin altındaki kapanışlar takip edilecek. Bu bölge altında kapanışlarla kademeli olarak tekrar geri çekilme hareketi izleyebiliriz. Dolar TL'deki duruma bakalım. Dolar TL yükseliş iştahını pek bırakan bir parite değil malum durumlarımızdan dolayı. Fakat şu an bulunduğu bölge ve bunun bir kademe üstündeki 8, yani 7.90, 7.99 yuvarlak olarak 8 bölgesi hem direnç anlamında çok güçlü hem de psikolojik seviye olarak çok güçlü bir bölge olarak görünüyor. 7.95 seviyesinde zaten 3 sefer testten sonra hala bir yukarı yönlü hareketini gösteremedi. Buradaki bizim bu hafta takip etmemiz gereken iki önemli seviye, iki önemli direnç ve destek bölgesi 7.83-7.85 aralığı bizim önemli destek seviyemiz. 7.95 ve 7.94 önemli direnç bölgesi. Yani şu an bakıldığı zaman aslına bakarsanız direnç bölgelerimiz birbirine daha yakın, destek bölgelerimiz birbirinden biraz daha uzak. Yani bu teknik anlamda bir geri çekilme olduğu zaman aşağıya doğru daha bir sert hareket görmemizin daha yüksek ihtimal olduğunu gösteriyor.
Şimdi dolar tarafındaki durum ve bizim kendi ekonomimizle alakalı durum bir savaş halinde. ABD seçimlerinin etkisi büyük. Orada bir kaos mevcut şu anda. Artı yine bir pandemi ikinci dalgası endişesi majörlerde olduğu gibi, endekslerde olduğu gibi bir risk almama durumunu öne çıkarıyor gibi görünüyor. Çünkü yatay hareketlere bağlandı. Altında olsun, dolar TL'de olsun, petrolde olsun. Yani kimisinde geniş bir yatay alanda sert hareketler görüyoruz, kimisinde daha dar alanda. Mesela dolar TL'de 7.83 ile 7.95 arasında uzun bir süre geçirdik. Piyasa açılışıyla ve temel tarafından gelecek haber açıklamalarıyla öngörümüzü ve yönümüzü biraz daha destekleyebilmiş olacağız. Bizim hafta açılışıyla kontrol etmemiz gereken, takip etmemiz gereken önemli destek ve direnç bölgelerimiz şu an için bunlar görünüyor. 8'in üzerinde uzun vadede belki bir hareketlilik olabilir ama yani ben açıkçası 8 seviyesinin kolay kolay geçilebileceğini düşünmüyorum. Bu bölgeden bir geri çekilme de gerçekleşecek olursa bir önceki 7.50 psikolojik direnç bölgesi şu an artık önemli bir destek seviyesi halinde. Orta uzun vadede 7.50'lere kadar bir geri çekilme görmemiz muhtemel. Bu ne zaman olacaktır? ABD seçimlerinin yaklaşmasıyla birlikte oradan çıkacak olan sonuçların fiyatlara yansımasıyla bunu izleyeceğiz. Yani birçok değişken var aslında. Yıl sonu, ABD seçimleri, global ekonominin durumu, artı pandemi riski hala fiyatları ve öngörüleri aslında baskılamaya devam ediyor. 4 saatlik grafik olarak hafta içinde bizim takip edeceğimiz direnç bölgesi ve destek bölgesi bunlar olacak. Dolar TL'den sonra şöyle bir DAX endeksine geçiş yapalım. DAX aslında çok güzel hareketler yaptı. Yani 2-3 haftadır daha doğrusu. Çok belli olmamakla beraber net fırsatlar sundu. 4 saatlik grafiğe baktığımızda daha önceden zaten bizim potansiyel olarak direnç görmesini beklediğimiz yerden güzel bir, hatta çok sert bir düşüş gerçekleşti. Nereye kadar geldi? 12.583.2 destek bölgesine kadar fiyat sert bir şekilde geri çekildi. Buradan bir toparlama süreci her zaman olduğu gibi endekslerde sert düşüşlerden sonra mutlaka bir toparlama gerçekleşiyor. Yani bunu bu taraftan da görebiliriz. Sert bir düşüş, ardından tekrar bir toparlanma, sonra tekrar sert bir düşüş, tekrar bir toparlama. Burada bizim kontrol etmemiz gereken 12.944.4. Biz bu seviyeyi hafta içi DAX'ı incelerken tüm sabah programlarında dile getirdik. Bu seviyenin öneminden bahsettik.
Bu sert düşüşün ardından geri çekilme yine bizim bahsettiğimiz 12.944.4 seviyesine kadar gerçekleşti. Haftayı direnç bölgesinin altında kapatmış olarak görünüyor. Yani 12.944.4 üzerinde bir hacimli kapanış gerçekleşseydi hafta açılışıyla beraber tekrar 13.175 seviyelerini bekleyebilirdik. Şu an için direnç bölgesinin altında kapanış yaptığından dolayı artık buradan geri bir çekilme, yani ufak bir geri çekilme de olsa beklenebilir. Büyük resimde baktığımızda şöyle bir oboya uygun bir görünümde gerçekleşiyor. Buradaki aslında hareketin önemi büyük. Bu hareketi takip etmemiz gerekiyor. Eğer bu seviyenin üzerinde bir hareket olmaz ve buradan geri çekilme potansiyel obonun boyun destek çizgisine kadar, yani yaklaşık 12.630, 12.628 bu seviyelere kadar gerçekleşecek olursa o zaman sıkı takipte olmamız gerekecek. Çünkü bu bölge altında yeni bir hacimli kapanış hem formasyonu aktif edecek satış yönlü hem de günlükteki öngörünün potansiyel olarak tahmin ettiğimiz şekliyle devam etmesini hızlandıracak. Yani günlük hareketimize bir bakalım. Günlükteki uzun vade görünüm. Evet. Günlükte sert bir yükseliş hakim. Devam ediyor. Fakat görünüm bir ending channel, bir takoz vari bir görünüme ait ve sert bir şekilde kırılım gerçekleşiyor. Daha sonra tekrar potansiyel direnç bölgesine kadar yükselen hareket buradan yeni bir tepki alıyor. Yani burada aslında günlükte de bizde şöyle bir durum söz konusu. Burada bir çift tepe olduğunu görebiliyoruz. Üzerinde bir kapanış gerçekleşmiş, çok küçük ama ondan sonra sert bir şekilde tekrar tepki alarak içeriye, daha sonra da yeni bir dip seviye yaparak fiyatı aşağıya doğru baskılamış görünüyor. Şimdi bizim burada takip etmemiz gereken önemli seviye günlükte hangisi olacak? Tabii ki burada 12.330 seviyeleri. Bu seviyelerin altında bir günlük kapanış görmemiz durumunda potansiyel olarak formasyon seviyesi, formasyon hedefi 11.340.1 seviyelerine kadar gidebileceğini gösteriyor. Tabii bu günlük bir grafik olduğu için ve endeks olduğu için değerlendirdiğimiz, tabii ki bunu günlük olarak direkt işlem fırsatına çeviremeyiz. Ne yapacağız? Her zamanki gibi biraz zaman dilimindeki potansiyel olarak düşüş ve yükseliş öngörülerini geldiği yere göre günlükte artık grafiklerimizi güncelleyerek yeni işlem fırsatlarını değerlendireceğiz. Bizim DAX'ta kontrol etmemiz gereken önemli direnç 12.944, yani şu an fiyatın mevcut bulunduğu bölge. Ardından önemli destek olarak da 12.556, 12.583 bölgesini takip etmemiz gerekecek. DAX'tan sonra altın bir kontrol edelim. Onsumuza bakalım. Günlük grafikten bir kontrolümüzü yapalım. Önce büyük resimde durumun ne olduğunu görelim. Günlük resimde gördüğümüz gibi aşağıya doğru bir düşüş kanalı içerisindeki hareketi devam ediyor. Çok sert bir düşüşten sonra fiyat hareketi yeni tepeler yapamıyor ama sürekli yeni dipler yaparak aşağıya doğru çekilmesini sürdürmüş. Günlük grafikte 19.000, yani daha doğrusu 1933.2 seviyesinin önemli olduğunu söyleyebiliriz. Yani bizim altında, onsta günlük manada yükselişlerin teyidinin gelmesi ve başlayabilmesi için mutlaka 19.33 seviyesi üzerinde bir günlük kapanış görmemiz şart. Çünkü burada ciddi bir mum formasyonu dönüşüyle birlikte fiyat tekrar baskılanmış. Ufak bir düzeltme gelmiş ama şu an buradaki mumu, yani bu haftayı özellikle bu mumun yapacağı hareketlere göre, yanında yeni, yani daha doğrusu yeni açılacak muma göre değerlendirmemiz gerekecek. Aşağıya doğru bir yönelim olacak olursa 18, 18, yani 1818 ve 1799 bölgesi ciddi bir cross bölge olarak teknik anlamda karşımıza çıkıyor. Bunun hemen öncesinde de bir önceki destek direnç dönüşüm bölgesi 18-10, yani 1810 bölgesi var. Buradaki kırılımı tabii ki yine günlükte takip etmeyeceğiz. Bu günlükteki potansiyel olarak önemli bir yerde olduğunu gördüğümüz için hemen 4 saatlik grafiğimize tekrar geçiyoruz. 4 saatlik grafikte potansiyel olarak bu hafta takip etmemiz gereken fiyat hareketlerini bir inceleyelim. 1933 seviyesi günlükte öngördüğümüz önemli direnç bölgesi şu an burası ve ondan önce 1920 seviyesi vardı. O bölge geçildi fakat hala 1921 bölgesinin potansiyel bir direnç olabileceğini öngörebiliriz. Çünkü yatay direnç çizgimizin de o bölgeye geldiğini görüyoruz. Aynı şekilde kanal hareketi içerisinde yükselişini devam ettiriyor. Fakat şöyle bir şey var. Yükselişler çok uzun, inişler çok sert. Yükselişler çok uzun, inişler çok sert. Yani uzun sürede yükselişini kısa sürede geri alıyor. Uzun sürede yükselişini çok daha kısa sürede geri alıyor. Ve şu an burada bir sıkışma mevcut. Bölge altında hareketle takip edeceğimiz 1877 seviyesi olacak. Yeni bir yükseliş olmasına karşın biz 1921 seviyesinin üzerinde, hatta günlük manada orta uzun vade yükseliş için 1933 seviyesinin üzerinde bir günlük kapanış yapmasını beklememiz gerekecek. Onun haricinde yön olarak şu an biz aşağı yönlü orta vadede devam ediyor gibi görünüyoruz. Buradaki bölgenin takibi önemli. Destek bölgemiz önemli. Sıkışma bölgemiz önemli. İki tane önemli seviye arasında olduğunu görüyoruz. Bu sadece teknik anlamdaki öngörü. Tabii bunu temelle destekleyerek yine sabahları size bültenlerimizde gün içi fırsatları ulaştırmaya devam edeceğiz. Altından sonra bir de Brent petrolümüze bakalım. Hemen büyük resimde neler oluyor, neler bitiyor. Şöyle kontrol edelim. Şimdi günlük grafiğe baktığımızda bir yükselen takoz hareketinin çift tepe sonrası sert kırılımının gerçekleştiğini görüyoruz. Ve çift tepenin ardından biz genelde neyi bekleriz? 2618 kurulumu için tekrar fiyatın bu bölgeye ulaşmasını bekleriz. Tam olarak bu bölgeden tepki aldı ve sert bir şekilde düşüşünü gerçekleştirdi. Daha sonra yeni bir dip yaptı fakat buradan sert yükselişi devam ettirdi. Nereye kadar? Bir önceki impuls hareketinin başladığı çok çok önemli direnç noktasına kadar yükselişini sürdürdü. Şu an gördüğümüz burada da bir çift tepenin varlığı söz konusu. Bizim buradaki beklentimiz ne olacak? Direnç bölgesi çok önemli günlük manada. Bu bölgenin içine girecek olursa fiyat dönüş hareketini takip edeceğiz veya yükseliş amaçlı devam niteliğinde momentumunu takip edeceğiz. Bunun için tabii ki günlükten değil yine 4 saatlik grafiğimize inerek daha öngörülebilir, daha kısa orta vade hareketleri analiz etmemiz gerekecek. 4 saatlik grafikte de gördüğümüz gibi direnç bölgesi çok sert bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Yeni impuls yaratan, yeni impuls yani yeni bir dip oluşturmasını sağlayan ilk direnç bölgemiz bu seviyede, yani 43.70, 43.60 bu bölge üzerinde bir kalıcı hareket olmadığı sürece tekrar potansiyel geri çekilme bekleyebiliriz. Bu da 41.34 ve 41.47 destek bölgesi çok önemli. Bu alan içerisinde sıkıştığını net bir şekilde görebiliyoruz. Bu alanın yukarısına veya aşağısına olacak, gerçekleşecek bir hareketi sert olabileceğini öngörebiliriz. Çünkü bu bir gerçektir ki sıkışma bölgesinden çıkan fiyat burada uzun bir süre enerji depoladıktan sonra kararını verip gideceği yöne sert hareketlerle devam eder. O yüzden petrol bu hafta için bence takip etmemiz gereken en önemli fırsatlardan bir tanesi olabilir. Piyasa açılışıyla birlikte dediğimiz gibi önemli destek ve önemli direnç bölgesi arasındaki fiyat hareketlerini takip ederek bir saatlik grafikte de öngörülerimizi size yine ulaştırmaya devam edeceğiz. Bir saatlik grafiğimize de lafı gelmişken şöyle bir inceleyelim bakalım. Bir saatlik grafikteki seviyeler, destek direnç bölgeleri 4 saatlik seviyeler üzerine kurulu.
4 saatlikteki direnç bölgesinin de 1 saatlikte aynı sıkışmayı yarattığını görebiliyoruz. Fiyat 42.80 itibariyle kapanmış. 1 saatlik grafikte de bu bölge ve direnç bölgesi arasındaki potansiyel yatay hareketi veya yeni yukarı, yeni aşağı fiyat hareketini takip edeceğiz. Biz de ona göre fiyatın arkasından fırsatları değerlendirmek için yürüyor olacağız. Onun haricinde bir ekonomik takvime bakacak olursak, ekonomik takvimde bu hafta pazartesi günü dediğim gibi saat 15'te FED Başkanı Powell'ın konuşması var. 15.45'te de Lagarde tekrar konuşacak ki bugünün de bir Lagarde'ı var pazar günü. Salı günü OZI tarafından para politikası toplantı tutanakları gelecek. Yalnız saat 3.30'da gece. 15.30'da inşaat izinleriyle yine dolar sahnede olacak. Çarşamba günü aslında Kanada dolarının günü diyebiliriz. Saat 9'da sterlin tarafından bir veri açıklanacak. Ama öğleden sonra 3.30 iki tane Kanada verisinin önemli makroekonomik verisi açıklanacak. Kanada biliyorsunuz zaten petrol destekli. Yani ekonomisinin lokomotifi petrol. Petrolden çok etkilenen bir parite olduğu için bu veriyi petrol durumuyla birlikte değerlendirerek iyi bir fırsat çıkartabiliriz gibi geliyor. Perşembe günü yine sterlin ve Türk lirası tarafından açıklamalar olacak. 15.30 ve 17'de gün kapanışına doğru işsizlik haklarından yararlanma başvurusu mevcut ev satışları dolar tarafından gelecek. Cuma günü sanırım haftanın en yoğun günü olarak görünüyor. Yani neredeyse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane çok önemli makroekonomik veri açıklaması olacak ve hafta kapanışı olması itibariyle sert hareketler görmemiz çok mümkün. O yüzden Cuma günü öncesinde tüm değerlendirmemizi daha net bir şekilde bitirmemiz gerekecek. Cuma günü NZD tarafından tüketici fiyat endeksi açıklanacak. Sterlin tarafından var. Euro bölgesi tarafından iki tane önemli veri var. Asıl yine Cuma günü sterlin günü diyebiliriz. 4 tane sterlin, 2 tane euro, bir tane de NZD açıklaması var. Bir de farklı bir paritenin faiz oranı kararı açıklanacakmış. Bu hafta yine bir yoğun hafta olacak. Gördüğümüz kadarıyla onu anlayabiliyoruz. O yüzden haftalık analizlerimiz teknik manada bu şekilde. Günlük sabah bültenlerimizi mutlaka takip etmenizi öneririm. Zaten günlük bülteni, sadece günlük bülteni bile takip ederek haftalık fırsatları değerlendirecek olsanız mutlaka kazançlı çıkacağınızı söyleyebilirim. Bunu eğer incelemeyen yatırımcılarımız varsa mutlaka Günlük bültenlerimizi şöyle bir hafta boyunca geçmişten hafta sonuna doğru bir incelesin. Oradaki öngörülerimizin ne derece olumlu, ne derece olumsuz olduğunu görebilirsiniz. Yani günlük bültenler önemli. Bunun yanında bir de bu şekilde hafta sonu sizin için haftanın önemli durumlarını takip etmek adına video çekimi, video kaydı yapacağız. Aslında daha kapsamlı olacak. Bir sonraki video kaydında normal majör pariteler haricinde piyasanın bize o hafta fırsat sunabileceği tüm koşulları, tüm pariteleri, tüm imkanları değerlendireceğiz. Sadece majörlerde takılı kalmayacağız. Bizim oradan kazançlı çıkabileceğimiz ne kadar fırsat varsa hepsinin incelemesini size yapıp ulaştırmaya devam edeceğiz. Ben Bora Öztürk, herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.